Arkadaşlar merhaba, bugün Sancaktepe'deyiz. Ee, yanımızda hemen belediye var. İki değerli arkadaşımla beraberiz burada. Ee, size bugün e, kertenkelelerden bahsedeceğim. Fakat onlar insan. Çeker misiniz Muhsin Bey? Görüyorsunuz arkadaşlar, genellikle erkeklerin oluşturduğu fakat aralarında ayan ablaların da bulunduğu bu topluluk saçma saçma danslar <laughs> yaparak ve birbirlerine sadece küfürle hitap ederek anlaşıyorlar.
Evet.
Onların ne yediğini ne içtiğini bilmiyoruz ama mal oldukları <laughs> tartışılmaz bir gerçek. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Çok iyi video ha.
Tam on beş tane erkek, beş tane dişi sikmeye, daha doğrusu çiftleşmeye çalışıyorlar. Çünkü onlar aslında insan evriminin bittiği değil de tam olarak birkaç adım gerisinde duruyorlar. <laughs> Ve soyları nedense tükenmiyor. Genellikle Sancaktepe, Sultanbeyli, Samandıra <laughs> ve çevresinde bulunurlar. Fakat onların ataları Bağcılar gibi erotik bölgelerden gelmiştir. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Teşekkür ederiz.
Söylemek istediğim bir şey var mı son olarak?
Ee, son olarak uzak durun sikerler.
Atasözü gibi bir şey, kamu spotu.